Ülkede adalet olmadığı, üretim olmadığı zaman o ülke batmaya mahkum. Niye? Adalet yok, üretim yok.
İnsan gibi davranıyoruz. Bizi çığırımızdan çıkarıyorsunuz. Elinizi öpeyim ya. Allah için ya. Kardeşim git ya. Git oradan al bak bak.
Bak zaten girmeyecek.
E tamam, çekin gidin, ben burada da mı durmayayım?
Sana burada durma demiyorum. Kepçe girmeyecek.
Tamam hadi gidin o zaman.
Bağırmana, boşu boşuna.
Ben bağırmıyorum. Malımın üzerine de mi gelmeyin?
Gerek yok.
Kardeş bak kepçeciye söyleyin. Buğdanın içine girmeyecek.
Girmeyecek zaten.
Girmeyecek.
Girmeyecek.
Benim malıma girdiği an asker kendini 124 saat bekleme hakkı yok.
Girmeyecek. Girmeyecek.
Bitti, bitti gitti. Yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun. Bu hükümete, bu devlete yazıklar olsun, bu sisteme. Neredesin Hüseyin Yayman? Neredesin Tayyip Erdoğan? Neredesin Tarım Bakanı? Çiftçinin hali bu mu? Bu mu? Bu mu insanlığınız? Türkiye Cumhuriyeti'ni ne hale düşürdünüz? Askerle halkı karşı karşıya getiren bir hükümet Türkiye'de daha gelmemiştir. Gelmemiştir. Gelmeyecek de. Tek devletmiş, tek adammış. Neyi yönetiyorsun sen? Halk aç, aç. İnsanlar aç.